Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde etsiz çiğ köfte nasıl yapılır onu paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerim iki bardak e, ince köftelik bulgurum var. iki orta boy soğanım, üç diş sarımsağım var. üç adet e, domatesim var. bir yemek kaşığı domates salçam, bir yemek kaşığı biber salçam var. Baharat olarak isotum var, yağda beklettiğim. Diğer baharatlarımsa pul biber, toz biber, karabiber, çiğ köfte baharatım var e, ve kimyonum var. Şimdi yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. İlk önce soğanımı ve sarımsağımı yoğurma kabıma alıyorum. Bulgurumu ekliyorum. Ve ilk önce soğanımla ıslatıyorum bulgurlarımı. Burada su kullanmayacağız arkadaşlar. Domates rendem var. Onunla devam edeceğim yoğurma işlemime. Yetersiz geldiği yerde de buzla devam edeceğim. Soğanımla biraz yoğurdum. Bulgurlarımızın kuru kalmamasına önem gösterelim. Şimdi bir avuç kadar domates sosumdan alıp tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar yoğururken sadece bileklerinizle değil, vücudunuzda kullanarak yoğurursanız bilekleriniz yorulmaz. Evet. on dakikadır domates sosumla yoğurmaya devam ediyorum. Az az katarak bulgurumu kurutmadan. Bulgurumuzu kurutursak istediğimiz sonucu elde edemeyiz arkadaşlar. yirmi dakika oldu tam yoğurmaya başlayalı arkadaşlar. Domates sosu ve soğanımla yirmi dakikadır yoğurdum. Şimdi bir kaşık biber salçam, bir kaşık da domates salçamı kullanarak yoğurmaya devam edeceğim. Kuru kalmasına hiçbir zaman müsaade etmeyin arkadaşlar.
Evet, on dakikada salçalarımla yoğurdum. Şimdi isotumu alacağım içine. Isotum iki yemek kaşığı, yarım çay bardağı zeytinyağıyla karıştırmıştım. Şimdi onu ekleyip yoğurmaya devam edeceğim. Isotumla da yoğurdum. Şimdi iki adet buz attım içine ve baharatlarımı da attım. Ee, bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ekledim. Yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda kırk beş dakika oldu şu anda. Son olarak iki yemek kaşığı nar eşkim var. Yarım limonum var sıkmış oldum. Onu ekliyorum. Bir çay bardağı kadar zeytinyağım var. Onu da ekliyorum. Ve son yoğuruşumu yapıyorum. Toplamda bir saat oldu köfteme başlayalı. Şu anda görmüş olduğunuz gibi köftem oldu tamamıyla. Şimdi köftelerimi sıkma işlemine geçebiliriz. Köftelerimi sıkacağım arkadaşlar. Evet, burada eldiven kullanacağım. Şimdi diyeceksiniz ki yoğururken kullanmadı ama <laughs> ne alaka? Ama sadece zeytinyağını elimin çekmemesi ve köftelerimin daha ışıl ışıl olmasını istediğim için bu şekilde yapacağım bu sonuçta. Şimdi bir tane daha sıkıyorum. Sonra sunum tabağında buluşalım arkadaşlar. Parmaklarınızın arasını açın ve bastırın.
Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik.
Bu kadar. Bir saatin sonunda sonuç bu. İnanın ki bir saat yorgunluğunun sonucunu burada alıyorsunuz. Bıkmadan yoğurmaya devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Bir saat içinde hiç bulgurumuzu kurutmadan yoğurmaya özen gösteriyoruz. En önemli püf noktası budur çiğ köftenin arkadaşlar. Bulgurumuzu kuruttuğumuz zaman ne, ne kadar yoğurursak yoğuralım istediğimiz sonuca ulaşamayız. Hemen sizin için bir tane şöyle alayım arkadaşlar.
Şöyle de gördüğünüz gibi biraz da limon sıkayım. Evet arkadaşlar, İnşallah siz de denersiniz, bıkmadan bir saat yoğurur ve istediğiniz sonuca ulaşırsınız. Bu arada bana abone olmayı, desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Sağlıcakla kalın.